Oo, merhabalar. Ya bu ne güzel çiçek. Hoş bulduk. Bu çiçekler ne güzelmiş. Teşekkür ediyorum. Ya siz ne tatlısınız böyle. Gelin sizinle şöyle bir resim çekilelim. Evet, merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsınız? Çok
Seni gördük vallahi daha çok iyi olduk.
Gerçekten mi?
Vallahi billahi seni çok merak ediyordum. Sevindim.
<laughs>
Allah razı olsun.
Hepinize başarılar diliyorum. Çok doğru yapmışsınız, iyi yapmışsınız.
Sen iyi yapmışsın. Hocam sen bu şeyi göstermeseydi biz nereden gelip gidecek yapacaktık.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol. Allah senden de Allah razı olsun baba.
Sağ ol. Sağ olun.
İşin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Senden de Allah bin kere razı olsun.
Sağ olun. Hadi hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağ ol. Ya bu ne güzel böyle. Halk Eğitim Merkezi gibi olmuş burası da. Allah hayırlı eylesin. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Osmaniye ADEM Merkezimizdeyiz. ADEM Merkezimizde gerçekten çok güzel işler yapılıyor. El işi yapılıyor, Kur'an öğreniyor, aşçılık öğreniyor. Sosyal alanda, hayatta lazım olacak birçok kursumuz burada veriliyor. Şu ana kadar 2000 kişiye burada kurstan mezun oldular. Şu anda 200 aktif kursiyerimiz var. Ayrıca da tabii çocuklarımız için de çocuklarımızın eğleneceği kreş de mevcut ve ailelerimiz burada çocuklarıyla beraber gelip kalabiliyor. Her türlü imkanı sunmaya çalışıyoruz. Kendileri de buradan çok memnun. Böyle merkezlerimizin olması hakikaten çok anlamlı, faydalı, güzel bir hizmet. Ben buranın hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Kursiyerlerimize başarılar diliyorum. Osmaniye'mize en güzel hizmet noktalarından biri olduğunu görüyorum.
Bu tür sosyal hizmetlerimizin ne kadar artırırsak o kadar iyi olacağını düşünüyorum. Bu anlamda da elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.